Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Audacity hakkında bilgi vereceğim. Audacity, Windows, Linux gibi birçok platformda çalışabilen, özgür ve ücretsiz sayısal ses düzenleme ve ses kaydetme yazılımıdır. Anlaşıldığı üzere Audacity ile ses kaydetme ve ses düzenleme yapıyoruz. Audacity'de dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Bunlardan bir tanesi buradaki mikrofon ve hoparlör işareti. Bunların her zaman en sağda olmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü bu sayede sesimiz daha yüksek ve daha kaliteli çıksın. Bir de burada yeşil bir üçgen var. Bu bölgede sesimizin kalınlık ve incelik ayarını yapıyor. Bunu biraz daha sola götürdüğümüz zaman sesimiz daha kalın. Bir sağa götürdüğü zaman ise sesimiz daha ince, yani çocuk sesi gibi çıkabiliyor. Evet, şimdi Audacity'nin ne olduğunu anladığımıza göre Audacity'de dosya nasıl açılır bunu göstereyim. İki şekilde dosya açıyoruz. Dosya aç diyoruz. Eğer tek e, pencereyle çalışacaksak dosya aç. Ama eğer birden fazla pencereyle ya da birden fazla dosyayla çalışacaksak dosya al diyoruz. Oradan da ses diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Audacity nedir ve nasıl yeni dosya açılır bunları gördük. Bir sonraki dersimizde kayıt menüsünü göreceğiz. Teşekkürler.